Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Paraf Yayınları 7. sınıf interaktif kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Yamuk konusundaydık arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. İki kenarı paralel olan dörtgene yamuk denir. Bir yamukta paralel olan kenarlar taban, diğer kenarlarda yan kenar olarak adlandırılır demiş. Yamuğun özellikleri tabanları paraleldir. Köşeleri bir yan kenarının uç noktaları olan açıları bütünlerdir demiş. Tamam. Yan kenarlarının uzunlukları eşit olan yamuklara ise ikizkenar yamuklar diyoruz. İkizkenar yamuğun özellikleri arkadaşlar, yan kenarlarının uzunlukları birbirlerine eşittir. Taban açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Köşegen uzunlukları birbirlerine eşittir dedik. Yan kenarlarından biri tabanları dik olan yamuğa ise dik yamuk diyoruz. Dik yamuğun özellikleri ise yan kenarlardan biri tabanları diktir. Yamuğun diğer özelliklerini de sağlar dedik. Aşağıdaki yamuklarda istenenleri bulalım. Dik yamuğun yüksekliğini istemiş. Dik yamuğun yüksekliği AD kenarıdır arkadaşlar. AD kenarı da 6 santimetre olduğu için yükseklik 6'dır. İkizkenar yamukta BD köşegeninin uzunluğunu istiyor. Köşegen uzunlukları birbirlerine eşitti. Burası 13 santimetre ise burası da 13 santimetredir. Dik yamukta ACD açısını istiyor. Yazalım. Pardon, ADC eşittir. Bu açı ile buranın toplamı 180 derece olacak. O zaman buraya 60 derece kalır. Yamukta verilmeyen iç açıları bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar ardışık açılarının toplamı 180 derecedir. Dolayısıyla burası 95 derece ise buraya 85 derece kalır. Topladığımızda 190 derece bulalım. Aynı mantıkla arkadaşlar burası da 180'den 65'i çıkarırım. Şuraya 115 derece kalır. İkizkenar yamukta verilmeyen iç açılarının ölçülerini istemiş. Şimdi burası arkadaşlar 75 derece ise şu C açısı da 75 derecedir. O zaman şuraya 105 derece kalır. Toplamları 180 olsun. Buraya da 105 derece kaldı.
Buraya geldim arkadaşlar. Şurası 40 derece, 30 derece topladım, 70 derece yaptı. Şuraya 110 derece kalır. Ardından benden DAC'yi de istemiş arkadaşlar. Buraya baktığımızda şöyle söyleyebiliriz. Şurası 50 derece ise şuranın tamamının arkadaşlar 130 derece olması lazım. Çünkü topladığımda 180 olsun. O zaman şuraya 90 derece kaldı. Aynı mantıkla arkadaşlar buraya bakıyorum. Burası 110 derece ise aşağıya 70 derece kalması lazım. O zaman şuraya da 40 derece kalır. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.